Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere evde oturduğunuz yerde nasıl drone pilotu olabilirsiniz bunu anlatacağım. Hem belki bu evlere kapandığımız dönemde sizler için de güzel bir hobi başlangıcı olabilir bu video. Aslına bakarsanız bundan aylar önce, daha doğrusu yıllar önce drone içeriklerine kanalda yer vermeye başlamıştım ve onlara devam etmek istiyordum. Ki bununla alakalı bazı yatırımlar da yapmıştım. İşte şuradaki gördüğünüz kutulardan birkaç tanesinin içi ağzına kadar drone parçası çakılı. İşte motorlar, şasiler, drone kitleri, kameralar vesaire falan. Hatırlarsanız şu drone'u toplamıştık. Birkaç tane kumanda videosu yapmıştık ama sonra birden drone videoları bıçakla kesilir gibi kesildi. Bunun sebebi de travma benzeri bir şey yaşamış olmam. Kardeşime bir test uçuşuna gittiğimizde az daha kaza yapıp ona çok kötü zarar veriyordum. Ki son anda kardeşimi kurtardım ama drone parçalandı. Hoş, drone'u geri yerine koyduk. Fakat ben bir daha kumandayı elime alıp da böyle çok hevesli bir şekilde drone uçuramadım uzunca bir süre. O hevesi kaybettim korkuyla beraber. O heves gidince de dolayısıyla videoları yapmak istememiştim. Hani böyle araba kazası olur da uzunca bir süre direksiyon başına oturamaz insan. Aslında ona benzer bir durum olmuştu. Şimdi bu son zamanlarda hem birkaç tane yeni gördüğüm video, hem birkaç yeni teknoloji, bir de şu kutunun içindeki malzeme beni bayağı bir heveslendi. Tekrar bu FPV dünyasına bir giriş yapmaya başladım. Bugün de size nasıl giriş yaptığımı göstereceğim aslında. Ki hatırlatayım, şu 23 Nisan'da bir aksilik oldu. Eğer olmasaydı şu kutuyu da küçük bir kardeşimi davet etmiştim. Onunla beraber size bir içerik çıkaracaktık ama nasip olmadı. Muhtemelen önümüzdeki videoda da o kutunun içindeki malzemeyi izliyor olacaksınız. Neyse, şimdi ben özellikle FPV yeteneklerimi geliştirmek istiyorum. Çünkü zaten drone uçurabilen birisiyim. Drone'lara yabancı değilim. Belki bilen arkadaşlar da vardır. Mezun olduktan sonra ben uzunca bir süre drone düşüren silahlar, jammer cihazları üzerine çalıştım hep. Özellikle de bu drone düşüren silahlarla çalıştığımız dönemlerde o kadar çok test yaptık, o kadar çok kurumlara demoya gittik ki çok farklı tipte droneları kullanmış, uçurabilmiştim. Dolayısıyla da dronelara çok yabancı değilim ama yetenekli bir pilot değilim. FPV pilotu değilim her şeyden önce. Çünkü özellikle o test ortamlarında dronelarla böyle şov yapmanıza gerek yok. Kaldır, indir, uçur, sağdan git, soldan git yetiyor. Dolayısıyla hani çok drone uçurdum ama FPV yetenekleri konusunda rezalet bir durumdayım. Şimdi onları geliştirmek için de tekrar böyle bir drone toplayıp kazalar yapa yapa zorlu bir yoldan gitmektense bilgisayar ortamında simülasyonlarla bunu yapmak istiyorum. Bu simülasyon yöntemleriyle alakalı o kadar çok metot var ki ben bunların içinde bulabildiğim en kolay, en ucuz ve en doğru, en kaliteli olduğunu düşündüğüm metodu sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Bunun içinde bir tane FS-i6X kumanda aldım. Zaten bunun kardeşi olan, küçük kardeşi olan FS-i6 bende vardı ki hani belki iddia olacak ama gerçekten giriş seviyesi için en en iyi kumandalardan bir tanesi. Hani bunu anlamak da çok kolay. Sadece kumandanın markasını, modelini Google'a yazın. Önünüze yüzlerce video, forum sayfası falan düşebiliyor. Yani çok popüler bir kumanda aslında. Dolayısıyla öğrenmesi hakkında kaynağının çok bol olduğu bir kumanda. Onun bir üst kardeşi olan FS-i6X'i aldım. Çünkü bu arkadaş doğrudan sadece kutunun içinden çıkan bir kablo ile beraber kumandayı bilgisayara bağlayabiliyorsunuz ve hemen hemen bütün simülasyonlarda kullanabiliyorsunuz. Bu her kumandada bu kadar kolay olmuyor. Mesela FS-i6 için İşte programlaması için ayrı bir kablo var. Bunun simülasyon desteklemesi için ayrı bir kablo var. Ya da çoğu kumandayı direkt böyle kumanda olarak kullanıp onun alıcısını bilgisayara bağlayıp öyle simülasyonda kullananlar var. Ya da araya böyle Arduino bir devre yapanlar var. Ya da bunun arkasına böyle işte lehim yapıp araya bir ses kartı gibi bir şeyler koyup bunu bilgisayara okutmaya çalışanlar da var. Ama bunların hepsi ya bazı sorunlar çıkarıyor da böyle uğraşlar gerektiren meselelerdi. Fakat FS-i6'yı direkt kablosuyla beraber hemen bilgisayara bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Ucuz, giriş seviyesi için harika bir kumanda. Hemen hemen her cihazda da uçabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben de bunu tercih ettim çok para harcamamak için. Çünkü kumanda meselesi FPV hobi için inanılmaz önemli bir şey arkadaşlar. Bunu böyle evliyadilik bir ürün gibi almanız lazım. Bir alacaksınız, ya sonsuza kadar kullanacaksınız gibi düşünün. Dolayısıyla çok masraftan kaçmamak gerekiyor. Bu yüzden de inanılmaz pahalı olabiliyor. Fakat bu kumanda tam bir fiyat performans şampiyonu. Hemen hemen tüm cihazlarda rahatlıkla uçuş sağlayabiliyor. Yeterince kanal sayısı, fonksiyonları falan da var. Yani bu iş için biçilmiş kaftan. Tek kabloyu da zaten onu bağlayabiliyorsunuz. Şimdi ben bir buradaki ortamı kurayım. Bunu bilgisayara bağlayalım. Akabinde de bir simülasyon ortamına beraber bakıyor oluruz. Evet, bu göğsümdeki kamerayla biraz bunu kullanması zor olacak ama idare edebiliriz. Arkadaşlar, simülatöre geçmeden önce kısaca bir kutunun içinde ne var ona da bir bakalım. Kumandasıyla beraber kutunun içinde tabii ki şu programlama ve simülatör için kullandığımız kablosu çıkıyor. Çok basit bir kablo. İçinde herhangi bir elektronik devre dönüştürücü falan yok. Mesela flysky FS i6'yı kullanırken bir USB dongle kullanmanız gerekiyor. Çünkü kumandanın içinde dahil olarak o özellik yok. O harici cihazlarla çalışabiliyorsunuz ya da işte bunu alıcıya bağlayacaksınız. Alıcıya bilgisayara bağlayacaksınız. Öyle kullanacaksınız. Fakat bu FS i6X'te hiç öyle bir durum yok. Onun dışında bir de kutunun içerisinden FS IA6B alıcısı çıkıyor. Bu da nispeten iyi bir alıcı. Kutunun içinden başka da bir şey çıkmıyor. Şimdi bu kumandayı simülatöre bağlayalım. Şu arka taraftaki konnektörün adını unuttum. Galiba DIN konnektör diye isim geliyor da DIN değildi herhalde. Ekranda yazarım doğru adını. Bunun pinlerini bükmek son derece kolay. O yüzden biraz dikkatli takmakta fayda var. Tamam. Şimdi kablosunu da bağlayalım laptopa. Şimdi asıl hoşuma giden özelliği göstereceğim. Bakın açıyorum kumandayı. Oyunun hemen sağ üst kısmında flysky FS i6X Detected yazıyor ve ben bu kumandayı ne oyuna ne de bilgisayar tanıtmak için driver, driver kurulum hiçbir şey yapmadım. Direkt Windows 10'da kendisi çat diye çalıştı. En çok hoşuma giden özelliği bu işte. Benim kullandığım simülatör Liftoff arkadaşlar. Onun dışında popülerler arasında Freerider da var. Ücretsiz bir simülatör galiba anladığım kadarıyla. Kullanmadım, denemedim. Sadece internette basit araştırmalar yaptım ama onunla alakalı çok hoşuma giden bir şey geldi. YouTube'da çok fazla video eğitim serisi var. Freerider üzerinde işte temel uçuşlardan akrobatik hareketlere kadar çok güzel video serileri hazırlamış. Belki ona da bir göz atarım, ona da bir geçiş yaparım. Onun dışında bir diğer popüler simülatör de galiba Velocidrone. O anladığım kadarıyla Liftoff'tan daha da popüler bir simülatör. Çünkü bazı kurumların official yarış simülatörü.
Çok fazla üzerinde yarış etkinlikleri yapılıyor. Topluluğu daha gelişmiş anladığım kadarıyla YouTube'da çünkü onunla alakalı daha çok video var. Ve bir de böyle özellikle de yarışçılara, FPV yarışçılara daha çok hitap eden bir simülatör olduğunu gördüm. Ama birazcık daha kapsamlı, birazcık daha zor bir simülatör galiba. Benim kullanacağım Liftoff'sa anladığım kadarıyla daha basit. Arayüzü bana göre çok harika olan, grafikleri de bence çok güzel olan bir simülatör. Bu arada ben bu simülatör konusunda profesyonel olmadığımı söylemek istiyorum. Aslında zaten benim uzun vadede böyle 5 saat, 10 saat, 50 saat, 100 saat gibi kıyasladığım, kendi gelişimimi ileride göstermek istediğim, daha sonra topladığım drone ile böyle simülatördeki hareketleri taklit etmeye çalıştığım bir video planı var. Onun temelini atıyorum aslında kendime bakar, kendi nezdimde. Dolayısıyla çok profesyonel bir simülatör kullanıcısı olmadığımı zaten söylemem lazım. Ben bu bilgilerin çoğunu Burak Altıparmak'tan öğrendim. Kendisinin YouTube'da Yükseklerde bir kanalı var. Eğer siz de böyle bu FPV konusunda çok ciddi yol almayı düşünüyorsanız muhakkak Yükseklerde YouTube kanalına bir göz atın derim arkadaşlar. Çünkü maalesef Türkiye'de çok fazla drone ekipmanı yok. Çok fazla drone topluluğu yok. Nispetinde, nihayetinde bunlar çok pahalı malzemeler. Hepsi döviz kuruyla ülkemize giriş yapıyor. Dolayısıyla pahalı olunca erişimi zor oluyor. Erişimi zor olunca kitlesi az oluyor. Kitlesi az olunca da topluluklar, etkinlikler azalıyor. Neyse ki böyle işte Burak Altıparmak gibi insanlar var da bununla alakalı böyle güzel etkinliklerden, gelişmelerden haberdar olabiliyoruz bu hobiyle alakalı. Buradan da kendisine teşekkür etmiş olayım. Neyse, şimdi isterseniz kısaca bir şu Liftoff'u da inceleyelim, akabinde de başlayalım. Öncelikle ayarlardan girer girmez hemen controller'la seçeceğiz. Şuradan kalibrasyon diyeceğiz ve kalibrasyonu başlatacağız. Zaten çok basit bir arayüzü var arkadaşlar. Orada ne derse aynısını yapıyorsunuz. Bakın ben de yapmaya çalışıyorum şu an. Stickleri ortala diyor. Çubukları ortaladım. Tam ortaladım şöyle. Tamam, ortalı şu an. Bir saniye sonra bir sonraki aşamaya geçecek. Tamam. Bir throttle istedi, onu verdim. Tekrar ortala diyor. Ortaladım. Biraz zor. Tamam. Pitch verdik. Roll isteyecek şimdi. Tek tek eksenleri size sınırlarına dayattırıyor. Bir de roll verdik. Biraz yavaş. Sonra yaw'ını da verdik. Okey. Şu anda hazır. Evet, kalibrasyonumuz bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Save deyip buradan çıkabilirsiniz artık. Şimdi hani dedim ya YouTube'da böyle adım adım ders videoları var diye. Buraya da öyle bir şey yapmışlar. Burada First Flight kısmına girdiğiniz zaman bazı alıştırmalar görüyorsunuz. İşte size burada dronların mekanikleri, uçuş yöntemleri, yaptığınız hareketler drone üzerine nasıl etki ediyor, drone'da ileri gitme, sağa dönme, sola dönme, işte ileride basit taklalar falan gibisinden minik bir parkurla size burada güzel bir eğitim serisi veriyor. Ben açıkçası şu an bunlar üzerinde çalışıyorum. Bunları uçurmaya çalışıyorum. Tabii ki ama online etkinlikler veya bireysel uçuşlarda yapabiliyorsunuz. Şu Free Flight kısmına girdiğinizde benim burada sevdiğim bir harita var. Birazcık da orada uçuş yapalım beraber. Şöyle yeşillikli bir yer vardı. Bakın her haritanın kendine göre zorluğu, kolaylığı falan var. Mesela şurada bir otopark vardı. Aynen burası. Burada uçmaya çalıştım. Kazadan geçilmiyor yani. Hiç daha o kadar gelişmemişiz. Dar tavan bir yerde uçmak için kapalı mekan. Şu The Green çok sevdiğim bir yer.
Bakın bölümlerin de kendi içinde böyle çeşitli görevleri var. Bunları da yaparak işte pilotluk yeteneğinizi iyice geliştirebiliyorsunuz. Şu no track'le başlayalım. Bir diğer sevdiğim yön ise bakın böyle dronlar seçebiliyorsunuz işte. Pervanesinin tipi, çapı, drone'un büyüklüğü, küçüklüğü gibi siz çeşitli dronlara gittikçe bakın onların da yukarıda statları değişiyor. Bu sayede farklı farklı şeyleri deneyimleyebiliyorsunuz. Kimi dronlar daha hızlıyken kimi dronların da manevra kabiliyetleri yüksek. Böyle enteresan bir yönü de var. Ama ben daha henüz bu tarafa çok fazla giriş yapmadım. Şurada bir tane mor vardı. <laughs> Renginden dolayı onu uçurmayı seviyorum. Ne kadar çok seçenek var ya. İşte bu. Bu benim drone'um. Şimdi birazcık serbest uçuş yapalım. Aslına bakarsanız bu drone uçurmakta çok ciddi bir mesele yok gibi görünebilir ama inanın öyle değil arkadaşlar. Yani ben de ilk başlarda öyle zannediyordum ama hemen şundan bir göstereyim. Klavyeden A tuşuna basarak bakın sol üst köşede modları değiştiriyorsunuz. Burada asıl dikkat etmeniz gereken iki tane mod var. Zaten bu oyunda bu iki mod üzerine kurulu açıkçası. Bir tanesi bu level, bir tanesi de şu acro mod. Bu level modu bildiğiniz DJI'ler. Hani böyle sola gidince bırakın geri kendini toparlar. Şöyle biraz daha yükselelim de. İşte sağa gidince geri bıraktığınızda kendini toparlar. İleriye gittiğinizde bıraktığınızda geri kendini toparlar. Bu şekilde otopilot gibi sensörlerin de kullanıldığı drone hep böyle düz tutan bir mod. İşte ben bu zamana kadar hep droneları böyle uçurdum. Böyle uçunca drone uçurmuş sayılmıyorsunuz açıkçası. Yani asıl olayınız sizin şu akro mod. En temel fark ne peki? Az önce sağa bıraktığımızda geri drone kendi toparlıyordu. Bakın şimdi şöyle bir sağa yatıyorum. Düzeltmezseniz drone öyle kalıyor. Şöyle bir düzeltmeye çalışayım. Tekrar bir yükselelim. Aynı şekilde mesela bakın drone'u ileriye doğru bir eğdiğimde drone hep öyle eğik kaldı. Geri bunu toparlamak için onun counter'ını, antisini yapmanız lazım. Geriye doğru kendinizi çekmeniz gerekiyor. İşte bu akro modda bu olayları öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ben de zaten o bende travmaya sebep olan kaza yaparken ben de bu yönümü geliştirmeye çalışırken o kaza yaptım. Şimdi gelin birazcık şöyle gezinti yapıp akabinde videomuzu bitirelim. Çok da uzatmayalım. Level'la uçmayacağım. Zaten onunla uçması çok kolay. Şu akro yeteneklerimi geliştirmeye çalışıyorum. Henüz daha yaklaşık olarak 1-1,5 saatlik bir antrenmanım var. Ama bu yeterli değil. Böyle 10 saat, 15 saat gibisinden önce böyle güzel hareketler yapabileceğimi çok zannetmiyorum. Henüz böyle çok fazla eğilmeli, girmeli, ters dönmeli şeyler yapamıyorum. Anca ağaçların arasından geçme falan gibi daha basit metotlardayım. Mesela level modda şu hareketleri yapmanız mümkün değil işte. Böyle dronlara takla falan attıramazsınız. Ona müsaade etmez. Ama akro modda bunları yapabiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi işte drone sürüyorum, FPV yapıyorum demek için bu akro modda gelişmek gerekiyor. Ben de bu çarptık. Ben de bu simülasyonu bu özellikleri geliştiriyor olacağım. Onun dışında şu anda ben amatör kullanıcı bir profiliyle oynuyorum galiba. Oyunda şeyler de var. İşte böyle drone'un mesafesidir, yüksekliğidir, pil seviyesidir gibi çok değişik, değişik diyorum, çok daha gerçekçi şartlar altında da isterseniz bu simülasyonu uçurabiliyorsunuz. Onun dışında şöyle V'ye basarsanız Uçuş kameranızı değiştirebiliyorsunuz. FPV yapacaksınız. Genelde bu kamerayla uçacaksınız zaten. Ama böyle Full HD görmeyeceksiniz. Şöyle C tuşuna basarsanız analog bir kameradan izliyormuş gibi böyle daha gerçekçi bir deneyim elde edebilirsiniz. Binaların arkasına falan girdiğiniz zaman bu görüntü de bir nebze bozuluyor. Öyle bir gerçekçiliği de var. Hoş, DJI yeni çıkarttığı sistemlerle beraber artık bayağı profesyonel kaliteli dijital görüntülerle uçmak mümkün bu arada ama uzunca bir süre bu hobi böyleydi. Hatta çok büyük bir kısmıyla böyle kullanmaya devam ediyor. Onun dışında başka ne söyleyebilirim size burada hızlıca? Başka bir şey yok işte, bu kadar artık. Gerek o alıştırmaları yaparak, gerekse bu haritalarda çeşitli takip veya yarışları açarak pilotluk yeteneklerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi şöyle bir 50 saat, 100 saat falan olduğunda böyle bir işte 10 saatlik uçuşum, 25 saatlik uçuşum, 50 saatlik uçuşum, 100 saatlik uçuşum gibi ileride böyle bir video yapma hayalim var. O kadar kendimi geliştirebilirsem simülatörde, ah toparlayamadım. Daha sonra da böyle simülatörde denediğim hareketleri gerçek hayata topladığım drone'la yapmak istiyorum. Neyse. Evet. Durum bundan ibaretti işte. Çok da fazla lafı uzatmayayım. Zaten size böyle çok havalı görüntüler izletebilecek kadar iyi bir pilotluğum da yok. Onun için Burak altı parmağı izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bununla alakalı gelişmeleri sizlere yine böyle ufak tefek videolarla gösteriyor olacağım. Umarım tekrar öyle kötü bir deneyim yaşamam da bu seferki FPV deneyimim daha uzun soluklu olur. Kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Hoşça kalın.